Merhaba sevgili öğrenciler, Setenay Öğretmen kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz simetri. Hazırsanız dersimize başlayalım. Simetri nedir? Bir nesnenin, resmin ya da şeklin iki eş parçaya ayrılmasına simetri denir. Bir nesneyi, resmi ya da şekli iki eş parçaya ayıran doğruya ise simetri doğrusu adı verilir. Aşağıdaki görsellerin simetriğini bulalım, simetri doğrusu ile ayıralım. İlk görselimizde bir aslan bulunuyor. Aslanı ben iki eş parçaya nasıl ayırabilirim? Düşündüğüm zaman şu şekilde yatay bir simetri doğrusu yapsam, yani şu şekilde ayırsam iki eş parçaya ayrılmamış oluyor. O zaman ne şekilde yapalım? Simetri doğrusunu dikey bir şekilde geçtiğini düşünerek ikiye katlayalım. Hemen katlıyorum ikiye. Şu şekilde katladım. Uçlarını birleştirdim. Ve açtığım zaman simetri doğrusu aslında bakın katladığımda oluşmuş oldu. Gözler, kulaklar birbirinin tam üstüne denk geldi ve hatta bıyıklar bile birbirinin üstüne denk geldi. O zaman ben aslanı simetri doğrusu ile iki eş parçaya ayırabiliyorum. Nasıl? İşte şu şekilde ayırdım. Şimdi ise tavşanımıza bakalım. Tavşanımı ben iki eş parçaya ayırabilir miyim acaba? İlk olarak şöyle deneyelim. Hayır, böyle olmadı. Peki dikey şekilde deneyelim. Dikey şekilde bir simetri doğrumun geçtiğini düşünürsem şöyle katladım. Evet, şimdi bakalım. Ayaklar denk geldi. Ancak kulaklara baktığımız zaman bir tane kulağı düz şekilde ancak diğer kulağı kıvrılmış bir şekilde duruyor. Bu yüzden ben tavşanımı iki eş parçaya ayıramıyorum. O zaman tavşanım simetrik değildir. Halıya bakalım. Elime hemen ben de halıyı aldım. Halıyı baktığım zaman iki farklı şekilde katlayabiliyorum. Bir tanesi şu şekilde. Halının üzerindeki desenlere dikkat etmenizi istiyorum. Bakın üst üste geldi. Üst üste katladığım zaman bütün görsellerin üst üste geldiğini görebiliyorsunuz. Peki diğer şekilde katlayalım. Yani şöyle katlayalım. Bu şekilde katladığım zaman da yine halının desenleri üst üste gelmiş oluyor. O zaman halının iki tane simetri doğrusu vardır diyebilirim. İlk simetri doğrumu şöyle dikey olarak çizebilirim. İkincisi ise yatay olarak çizebilirim. O zaman bir görselin, bir resmin birden fazla simetri doğrusu olabiliyor. Yani simetrisi olabiliyor. Buna göre geometrik şekillerin simetriği nasıl ona bakalım. Bakalım karenin kaç tane simetri doğrusu var? Hemen karemi şöyle elime aldım. İlk olarak yatay bir şekilde simetri doğrumu çizersem iki eş parçaya ayrıldığını görebilirim. Çünkü hemen üst üste geldiğini görüyorsunuz. Aynı zamanda dikey bir simetri doğrusu çizdiğimde de yine üst üste gelebiliyor. Peki çapraz yapabilir miyim? Deneyelim hemen. Karenin tam köşelerinden katlayıp da yine üst üste getirebiliyoruz. Peki diğer çaprazına bakalım. Yani diğer köşelerini birleştirdiğimizde de yine üst üste geldiğini görebiliriz. Buna göre karenin kaç tane simetri doğrusu vardır sayalım. Ne demiştik? Bir tane dikey, bir tane yatay, aynı zamanda bir çapraz, bir de diğer çapraza doğru. Yani toplamda karenin 4 tane simetri doğrusu vardır. Peki dikdörtgenin acaba 4 tane midir? Hemen dikdörtgenimize bakalım. Şöyle katlayabiliyorum. Değil mi? Bakın. 1, diğer türlü yani dikey olarak bakalım. Şöyle yaptım. 2. Asıl önemli olan ve kafamızı karıştıran dikdörtgende çapraz yani köşegenlerden oluyor mu ona bakalım. Bakın şöyle köşegenleri birleştirdiğim zaman şuradan bir çıkıntı var, şuradan da bir çıkıntı var. O zaman dikdörtgeni çapraz olarak katlayamıyorum. Buna göre dikdörtgenin kaç tane simetri doğrusu vardır? Bir tane dikey, bir tane yatay olmak üzere iki tane simetri doğrusu vardır. Gelelim son olarak daireye. Dairenin kaç tane simetri doğrusu vardır acaba? Şöyle katlayabilirim. Üst üste geldi. Yatay da yapabilirim. Yine üst üste geldi. İstediğim kadar aslında çapraz da yapabilirim. Şöyle de yapalım. Nasıl katlarsam katlayayım bir şekilde simetri oluşuyor. O zaman buna göre dairenin sonsuz tane simetri doğrusu vardır. Hemen yazalım. Sonsuz tane simetri doğrusu vardır. Şekil olarak da gösterelim. Şöyle çizebilirim. Şöyle çizebilirim. Bakın başka nasıl çizelim? Şuradan çizelim. Şuradan da çizelim. Bir sürü simetri doğrusunu oluşturdum. Gelelim diğer bir etkinliğimize. Simetrik olanlara çarpı işareti koyunuz dedi. Karşımıza bu tarzda sorular çıkabilir. Simetri doğrusuna göre hangisi simetriktir? Harflerin ya da yazıların simetriğini sorabilir. Aynaya göre hangileri simetriktir işaretleyiniz diyebilir. İlk örneğimize bakalım. Al kelimesinin simetriğini bulalım.
Simetri doğrusu buradan geçiyor değil mi? O zaman simetri doğrusuna göre ilerlememiz lazım. L harfinin ucu, bakın simetriye doğru yine L harfinin ucu var. İç tarafa doğru girdi, iç tarafa doğru girdi. Yükseldi, yükseldi. Yine L harfinin başı alçaldı değil mi? Gördüğünüz gibi aslında ikiye katladığım zaman bütün hepsi üst üste geliyor. Temel bakmamız gereken bu. İkiye katladığımda üst üste geliyor mu? Neye göre bakacağım? Simetri doğrusuna göre ikiye katlamam gerekiyor. Şöyle yapıştırdığımda üst üste geldi. O zaman bu bir simetriktir. Gelelim 25 sayısının simetri doğrusuna göre simetriğine. 5'ten kontrol etmek istiyorum. Simetri doğrusunun iç tarafında 5'in çizgisi var. O zaman şurada da yine bir 5'in çizgisi olması lazımdı. Var mı? Yok. Aynı şekilde simetri doğrusunun yanında 5'in göbeği var. O zaman bu simetri doğrusunun diğer tarafında yani sağında da yine 5'in göbeği olması lazımdı. Ancak yok. O zaman bu simetrik değildir. Simetri doğrusu dikey çizilebildiği gibi yatay da çizilebilir. Hemen onu inceleyelim. Tek kelimesinin yatay çizilmiş olan simetri doğrusuna göre acaba simetriyi bu şekil mi? Hemen bakalım, tek tek harflerimizi inceleyelim. İlk olarak T harfine bakıyorum. T harfinin bakın çizgisi, alt çizgisi. Yine T harfi yukarıya doğru gitmiş, aşağıya doğru yani tam tersine gitti. Bakın uç taraflarını T'den birleştirebiliyorum. E harfi de aynı şekilde bakın. Ne yapıldıysa aynı şekilde bir üste bir alta yapılmış gibi duruyor. Yani yapıştırdığımda üst üste gelebiliyor ve aynı durum K harfinde de geçerli. O zaman tek kelimesinin simetriği doğru şekilde verilmiş. Peki 67 sayısının simetriğine bakalım. Simetri doğrusuna göre inceliyorum. Simetri doğrusunda simetri doğrusunun üstünde altının yuvarlağı var bakın. Ancak simetri doğrusunun alt tarafında da altının yuvarlağı var mı? Yok. O zaman bu simetrik değildir. Aynısını 7'de de kontrol edelim. 7'nin alt kısmı. O zaman aşağıda da 7'nin alt kısmıyla başlaması lazımdı. Ancak burada ne yapmışlar? 67'yi direkt olarak aşağıya 67 olarak yazmışlar. O yüzden bu simetrik değildir. Peki ata kelimesinin simetriğine bakalım. A'nın ayakları, aşağıya doğru bakıyorum, A'nın ayakları. Evet. Yukarıya doğru yükseldi, aşağıya doğru alçaldı. Yani tam tersine gidiyor. T harfi, evet şurada da incelemiştik ve yine aynı A harfi burada da var. O zaman ata kelimesinin simetriği doğru şekilde verilmiştir.
Ve gelelim şekillerin simetri doğrusuna göre simetriğini çizmeye. Bazı görsellerde simetri doğrusuna göre simetriğini çizin der. Bazılarında ise şekli devam ettirin der. Aslında birbirine çok benzer. Ancak simetri doğrusuna göre çizdiğimiz zaman arada boşluk vardır. Diğer türlü arada boşluk yoktur. Bakın iki örnekte simetri doğrusuna göre arada boşluk yok. Ancak şurada arada boşluk bulunuyor. Hemen şu bir rakamının simetri doğrusunu ben çizmek istiyorum. Şunu çizmeyi ben unutmuşum bilgisayarda. Hemen şöyle oluşturalım. Evet. Şurada görmüş olduğumuz simetri doğrusuna göre oluşturmaya başlayalım bakalım. İlk olarak dikkat etmemiz gereken şey mesafesi. Yani burada bir birim mesafe verdiyse ben buradan gidip de iki birim mesafe öteden başlayamam. Bir birimse sağa doğru da bir birim yapacağım. Hemen ilk olarak şu düz çizgiyle başlayalım. Yani şunu hallettim. Şimdi birin üstünü çizmek istiyorum. Bakın dışa doğru bir birim gitmiş. O zaman ben de öyle gittim. Şimdi iki birim çapraz gitmiş. Bakın 1, 2. Ben de 2 birim çapraz olarak ilerleyeceğim. İlerleyelim bakalım. 1 ve 2. 2 birim ilerledim. Şimdi bir birim içe girdi. Bir birim ben de simetri doğrusuna yaklaştım. İçe girdim. Bir birim çapraz dedi. Hemen bir birim çapraz ve dümdüz aşağıya iniyorum. Dümdüz aşağıya indim ve birleştirdim. Simetriğini oluşturmuş olduk. Baktığımda burada ise devam ettirmemi, yani şekli tamamlamamı istiyor. Hemen tamamlamaya başlayalım. 1, 2, 2 kare dışarıya gitti. O zaman ben de 2 kare ilerledim. Aşağıya doğru inmiş, indim. Simetri doğrusuyla birleşti. Ben de birleştirdim. Şimdi ise buradaki örümceğin bacaklarını yapmaya başlayalım. İlk olarak 1, 2, 2 birim çapraz. O zaman ben de 2 birim çapraz gidiyorum. 1, 2. 2 birim diğer tarafa çapraz. Gidelim 2 birim. 1, 2. İlk bacak bitti. Aynı şekilde bak, aynı hizadan başlıyorum. Yine aynı. 2 birim, 2 birim yapacağım. 2 birim yukarı, 2 birim aşağıya yapacağım. Başlayalım. 1, 2, 1, 2. Ve en son bacağımıza bakalım. 2 birim yine çıkıyorum yukarıya. 2 birim aşağıya. Bacaklarımız tamam. Şimdi ise gözlerimizi koyalım. Şuraya bir göz. Ağzının devamı. Benim kalemim kalın olduğu için kalın oldu. Şöyle yapalım. Evet, şeklimizi tamamladık. N harfinin simetriğini oluşturalım. İlk olarak düz çizgiyle başlıyorum. Düz çizgiyi çizdim. Şimdi dışa doğru Birazcık ilerledim. Mesafenin aynı olmasına dikkat ediyorum. Tabii ki de milim milim aynı yapamam çünkü burada bir birim yok. Aşağıya doğru indim. Benimki birazcık kalın oldu. Yukarıya doğru çapraz çıkıyorum. Yukarıya doğru çıktım. Tekrardan birazcık dışa doğru gittim. Ve aşağıya doğru dümdüz iniyorum. Aşağıya doğru dümdüz indim. Yani şuradayım şu anda. Devam edelim. İçe doğru girdim. İçe doğru şuradaki hizayla aynı olmasına dikkat edeceğim. Yukarıya doğru çıkalım birazcık. Yukarıya doğru çıktım. Ve daha sonra tekrar aşağıya doğru inelim. İndik ve birleştiriyorum. N harfinin simetriğini oluşturdum. Ve son şeklimize bakalım. Son şeklimizde bir tamamlama etkinliği. Şeklimizi tamamlayalım. İlk olarak şu uzun çubuklardan başlamak istiyorum. Bakın dışarıya doğru gitmiş. Ben de aynı noktadan başladım, dışa gittim. Şurada da aynısı var. Bunu da yapalım. Dışa doğru gittim. Şimdi şuradaki yan şeklinde olan zikzakları yapacağım. Başlangıç noktamız aynı. Dışa, şimdi birleştir. Dışa ve birleştir. Tamamdır. Şimdi şu noktadan başlamak istiyorum. Nereden başlayacağım o zaman? Şuradan başlayacağım. Bakın bir birim dışında. Şuradan başladım. Bir birim dışa, bir birim içe. Bir birim dışa ve çizgileri şuradan da birleştiriyorum ve şeklimi tamamladım. Evet sevgili öğrenciler, bu dersimizde simetri konusunu öğrenmiş olduk. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.